Avrupa'da ilk sorguya alındığımda insanları konuşturmak için işkence ediyorlardı. Sabahlara kadar onların çığlıklarını dinliyordum. Hücre arkadaşım dedi ki, herkes irili ufaklı bir şeyler söyleyecek ki yaşayabilsin. Burada konuşmayan yaşayamaz.
Konuştun o zaman.
Konuşmadım.
Ne yaptın konuşmamak için?
Bana bunu söyleyen hücre arkadaşımı öldürdüm. Niye öldürdün diye sordular. Soru sordu dedim. Bir tokat bile yemedim. Bu bana sorduğunuz kaçıncı soru bilmiyorum ama belli ki ben size kendimi anlatmadıkça siz beni tanımayacaksınız.
Biz seni tanıyoruz İzzet. Ama anlamıyoruz. Bu kadar şanın var. Geçmişin var. Raconun var. Niye sonradan yok olacak adamların yanında yer alıyorsun? Meselen ne İzzet?
Meselem birilerinin bana neyi yapıp neyi yapamayacağımı söylemesi. Hesap sormaya kalkması.
Ben lafı fazla uzatmadan konuya girmemle tanınırım İzzet Ağa. Seninle görüşmek istememizin sebebi o Muzi denilen adamla işbirliği yapıyor musun, yapmıyor musun gibi bir soru sormak değil. Biz senin gibi güçlü ve ağırlığı olan bir adamla düşman olmak istemeyiz.
Düşman olmak istemiyorsunuz da İlyas, dost olmak istiyor gibi de davranmıyorsunuz.
Şimdi ben de İlyas kardeş gibi kestirmeden ve kısa konuşayım mı İzzet Ağa? Bizimle dost olabilmeniz için bizim dostlarımızla da dost olmanız gerekir bence. Mesela Muzi diyorsunuz. Tabii ki biz sizinle dost olmayı tercih ederiz.
Ama bu Muzi ile de geçmişimiz var. Ticaretimiz var. Onun ilişki içerisinde olduğu servislerle bağlantımız var. Bu Avrupa dediğiniz, limanlar dediğiniz yerler bu servislerle işbirliği olmadan yönetilebilir yerler değil maalesef.
Fuat kısa dedi ama uzun konuştu. Madem ticaret diyoruz, teklifin ne Hızır?
İzzet gel masamda otur. Muzi ile ne kazanıyorsan aynısını kazan.
Muzi'nin ölmesi koşuluyla mı?
Kendini öldürtmek istemeyen hiç kimseyi öldürmem.
Seninle iş yaparım Hızır. Şahsi algılama ama ben yönetilen bir masada yönetilen bir adam olmayı kabul edecek biri değilim. Ne iş yapacaksak böyle face to face yapalım.
Peki. Masamda oturma. Ticaret yapmak zorunda da değiliz. Ama etrafındaki insanları ticaret yapıyoruz adı altında ayartmaya kalkarsan
Ne olur?
son görüşmemiz olur. Face to face.